Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kartanesi motifinin yapılışını göstereceğim. Öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum ipimi sabitlemek için. Bunu saymıyoruz. Bu şekilde. Artı 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektikten sonra ipimi doluyorum. Sihirli halkanın içerisine bir adet trabzan yapıyorum. Arasına 2 adet zincir çekeceğim. Sihirli halkamın içerisine 6 adet trabzan yapacağız. İlk çektiğim zinciri de bir adet trabzan sayıyoruz. Toplamda 6 adet trabzan yapacağız. 6 adet de boşluğumuz oluşacak. Bu şekilde aralarına 2 zincir yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an 4 adet oldu. İpimi doluyorum. Trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 adet zincirimi çektim. İpimi doladım. Trabzanımı yaptım. Evet, 6 adet olmuş oldu. Yine arasına gördüğünüz gibi zaten olmuş oldu. Trabzan yapmaya gerek yok. Arasına 2 zincir çekip motifimizi birleştiriyoruz. Aşağıdan yukarıya 3 adet zincir sayıyoruz. 3. zincirin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ipimizi birleştirdik. Bir daha göstereceğim. Zincirin içerisine 3. zincirin batıyoruz. İpimizi alıp kaydırıyoruz. Evet, motifimizi birleştirdik. Yanlış yaptım. İlmek kaydırarak boşluğun içerisine girmemiz gerekiyor. Hemen bir tane daha ilmek kaydırdım. Boşluğun içerisindeyim şu an. 3 zincir çekiyorum. 3 zincir trabzan sayıyoruz. Yanına ikili trabzan yapıyorum. Şu an 2 adet olmuş oldu zincirle beraber. Bir adet daha trabzan yaptım. 3 adet trabzan yapıyoruz her boşluğun içine. Arasına 5 zincir çekiyoruz. Diğer boşluğun içine yine ipimizi doladık. Bir adet trabzan yapıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Trabzan yapıyoruz. Tekrar ipimizi dolayıp trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar her trabzan aralarına 3 adet yaptıktan sonra 5 zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa ipimizi dolayıp bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Yanına yine 2 tane daha trabzan yapıyoruz. Her boşlukta 3 adet trabzan olmuş oluyor. Bu şekilde ilerliyoruz. 2 3 3 adet trabzanımı yaptım. 5 zincir çekiyorum. Boşluğun arasına yine bir trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. 2 3 5 zincir çekiyorum. Boşluğun arasına trabzanlarımı yapıyorum. 3 adet trabzan yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 3 adet trabzan yapıyorum. Evet, başladığım noktaya geldim, yaklaştım. 3. trabzanımı da yaptıktan sonra zaten arası olmuş oldu. Sadece 5 zincir çekip yine trabzanlarımı birleştireceğim. Trabzanın tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi boşluğun arasına gelmemiz gerekiyor. Tekrar ilmeğimi kaydırıyorum. İpimin içinden geçiriyorum. Yine ipimin içinden geçirdim. Şu an boşluktayım arkadaşlar. 3 adet zincir çekiyoruz. Şu an kenarındaki kar tanesinin topçuklarını yapacağız. Yine ilmeğimi kaydırarak 3 adet zincirden sonra boşluğun arasına girdim. İlmeğimi kaydırıyorum. Tekrar 3 adet zincir çekeceğim.
Boşluğun arasına giriyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Tepesi için 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tepe noktası için 5 zincirden sonra yine tekrar giriyoruz boşluğun içine. Evet, ilmeğimizi kaydırdık. Biraz sıkıştırıyoruz kenarıya toplanmaları için. 3 adet zincir çektim. Boşluğun içine birleştiriyorum. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Boşluğun arasına birleştirdim. Trabzanın tepesine girip evet, birleştirmemizi yaptık. Boşluğa kadar 3 kere kaydırma yapmış oluyoruz. Bu şekilde bu 2, bu da 3 arkadaşlar. Boşluğun içine gelmemiz gerekiyor. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi kaydırdım. Topçuğum oluştu. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, yine 2 tane topçuğumu yaptım. Tepe noktası için 5 zincir çekiyoruz. 5 zincir çekiyoruz. İlmeğimizi birleştiriyoruz boşluğun arasından. Burada saç girdiği için <laughs> söküp tekrar yapacağım. İpime saç dolandı. Evet, 5 zincirimizi çekeceğiz. Devam ediyoruz. Tepe noktası için 5 zincir çektik. İlmeğimizi kaydırıyoruz. Ve kenarıya sıkıştırıyoruz elimizle. Tekrar 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Boşluğun arasından ipimizi kaydırıyoruz. Evet. Tekrar 3 zincir. Boşluktan kaydırdık. Trabzanın tepesine ilmek kaydırarak 3 kere 1, evet, 2, Ve 3 boşluğa 3 kere kaydırarak boşluğa geliyoruz. Son kez gösteriyorum. 3 zincir çektik. Boşluğa girdik. İpimizi birleştirdik. 3 zincir, ilmeğimizi geçirdik. Birleştirme, kaydırma tekniğiyle arkadaşlar. Çok basit bir motif zaten. Çok kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Eliniz hemen alışacaktır. 5 zincirle tepe noktasını yaptık. Evet. Yine tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yapması da çok keyifli oluyor. Evet, 3 zincir. Evet, bu şekilde. Yine trabzanın tepesinden birleştireceğiz arkadaşlar. Evet, ben hepsini, her boşluğu doldurdum. Başladığımız noktaya geldik. Kar tanesi oluştu. Tekrar ilmeğimizi kaydırıp başladığımız noktaya kadar ilmeğimizi kaydırıyoruz. Tutma yeri için, asma yeri için 25 adet zincir çektim. Hani daha da yüksek veya daha da geniş yapmak isterseniz daha fazla zincir de çekebilirsiniz. Ben 25 adet yaptım. Ben ağaç süslemesi olarak kullandım, yılbaşı ağacı olarak. Tabii ki de farklı iplerle, farklı tekniklerle de geliştirerek bir anahtarlık veya başka süs olarak kullanabilirsiniz. Birleştiriyoruz. 25 adet zincirden sonra yine aynı yere batarak birleştirdik. İlmeğimizi kaydırarak bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Motifimiz bitti. Bu şekilde ipimizi kestik. Şimdi iplerimi gizleyeceğim arkadaşlar. Evet, ipimi gizledim. Şimdi kesiyorum fazlalığını. Sihirli halkanın ipini iyice sıktıktan sonra kesiyorum ve kalan ipi yine gizleyeceğim.
Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu. Güzel süsleme olarak kullanabilirsiniz. İnşallah siz de kolay bir şekilde yaparsınız. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.